Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bölümümüzde Minecrafft parkur haritası ile sizlerle beraberim bugün. Ee, evet arkadaşlar, ben şuradaki şarteli indirdim. Hemen e, kurallara geçelim. Game Mode sıfır, zorluk normal. Ben zorluğu arkadaşlar buna uymayacağım zorlukta. Çünkü arkadaşlar gece oluyor burada, yani spam e, gece olduğu için filan falan on, onlardan yararlanarak yani biz normal yapmayacak, yani yapmayacağız. Barışçıl olacak. Hem lav falan var ya. Blok kırmak yasak. Harita dışına çıkmak yasak. Spawn, spawn point var. E, ilk spawn point'imi çektim burada çünkü yatakla. Yatağa yattım da çektim. Hop şöyle anam. Nintendo. Şimdi bu sefer geçeceğiz. İnanıyorum. Hop. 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 Orada bir ben spawn point çekeyim ben bir en iyisi orada. Çünkü ben yanacağım bayağı gibi gözüküyor. Aha. Spawn point. Hop. Hop. Burada bir çekeyim. Ağzıma. Hadi lan. Şöyle iyice gerir gerir gerir. Yeter artık, yeter. İsyan ettim, yeter yeter. Uh, uh, hayır, ne yaptım ben, ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım. Çok kötü oynuyorum, çok kötü. Olamaz. Zıpladım da oraya. bin sekiz yüz elli beş kere ölebilirim burada. Bu ne kardeşim? Ben buraya yapanın te. Aa, abi e, buraya yapanın ismini yazmamışlar. Gene de söylemeyeyim, boşver. Parkurumuza yeter artık, yeter yeter yani. Yeter yani. İsyan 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 yani, o kadar. Ölünür mü? Abi oraya nasıl? Hemen aa. Kaç blok lan burası? bir, iki, üç, dört. Lan nasıl atlayamıyorum, nasıl? Allah belanı versin. Ne diyeyim ki?
Abi zıplayamadım, zıplayamadım abi, zıplayamadım ya. Dimdirek atlasam sıçarım. Ciddi söylüyorum. Sana dalarım. Abi yeter artık, yeter artık, geç bir ya. La geç lan. İsyan abi. Çok az mesafe kalmıştı. İşte parkur best değilim ben ya. Yemin ederim ya. Şuraya bak. Bak. Saniyede bölüyoruz ya. Yeter. Çok öldüm. Hop. Bak son iki kere daha deneyeceğim. Geçemezsen game mode'da geçeceğim bak en, son, en sonunda. Hey Allah'ım ya. Bu son bak, bu son. Yemin ederim. Hadi bak. Ne olur. Bak bu son, bu son, tamam bu son. Yoksa game mode'da geçeceğim artık. Atlayamıyorum. Tamam. Bir kere daha deniyorum. Yok lan dur. Bir yeniden doğ. Ne lan burası böyle? Hey Allah'ım ya. Bir daha deneyeceğim dur. Bir saniye. Şöyle bir deneyeyim bir de. Kaybettik şu an. Yok yok. Bir daha deneyeceğim. Bir saniye bir saniye. Şöyle. Dört blok atlanmıyor amına. Tamam. Game mode sıfır. Bir de spawn point çekelim. Göt gibi kalmayalım. Daha bir de labirent var orada. Söyleyemedim Allah. Söyleyemedim, çok kötü. Orayı nasıl geçeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Hop tamam. Tamam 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 geçtik. Buradan dimdirek çıktım valla. İnşallah kötü bir şey olmaz da. Yukarıda.
Bayağı zor geçtik yalnız ha. Doğru olan sandığı bu. Sandıklardan sa- sadece biri doğru. Ve içindeki su kovasını al. Yere atlarken işine yarayacak. Ve dikkat, tuzak sandıkları. T N T. Taşak geçiyor. Ben geri iniyorum. Tam şaka yaptım. Çıkıyorum. Şimdi bakalım gözüktürmüş bak. Ha, buradan anlayabilirim. Hangisi boşaltı. Onların hepsi de altlarının birisinde ya yün var ya da ne olabilir? Bir blok var. Kırmızı bir blok var gibi gözüküyor. Burada spawn point çekelim. Aynen. Allahu Ekber. Allah belanı. Gitti. Şuna. Götü yedik gene. Kaç. E bu burayı patlattı. Oo, su kovasını buldum, tamam. Şunları da şuraya koy. Tamam. <laughs> Ne kolaymış lan. Geronimo diye patlıyoruz, tamam mı? Allahu Ekber. Pro best parkurcu. Pro best parkurcu. Şunları ne yapalım? Şöyle koyalım. Labirenti geç. Birazcık troll olabilir. Hadi bakalım, troll bize işlemez koçum. Önden gidelim. İlk baş. Ne? Nah bulursun yanlış yön. Taşak geçiyor bize lan bu. Nah bulursun yanlış yön. Senin ağzına sıçarım. Bir yön kaldı. Gene iki ayrılıyor. Şuraya gideyim. Buldum lan. Vallahi buldum. İki tarafı da açık oğlum bunun. Manyak mı lan bu? İkili çıkış. Anladım. Hele şükür çıkış. Yemin ederim taşak geçiyor benimle. İnelim aşağı. Bu ne hadi kız? Bu ne oğlum? Dünyanın sonu. Buradan geçeceğiz galiba. Aa, yarrağı yedik. Bir düşersem bok yoluna. Vallahi bir düşersem bok yoluna. Aa, geçtim.
O ses ne lan? Anne. Süpürge sırası mı? Finish. Bitirdim lan. Ne çabuk gitti. Şimdi değerlendirmeye geldik. Ya da değerlendirmeyi boş ver. Finish. Tebrikler. Hakkınla kazandın ve bunları hak ettin. Bakalım. <gasps>